Sevgili izleyenler, otomobilimiz olan emniyet şeridinden siz otomobil severlere merhabalar. Bu hafta Opel Corsa ile, yeni Corsa ile sizlerin karşısındayız. Hüseyin Bıyık, hoş geldin.
Hoş bulduk Serkan. iki, bir.
Bak direkt kendini otuza attı. altmış daha çok hızlandık, gördün mü Hüseyin? Bak seksen ve yüz.
yüz.
Çok daha iyi hızlandık.
Çok daha. Yalnız şöyle bir şey var Serkan. İlk gaz tepkisinde biraz araba birinci vitesteyken şey yapıyor. Yani gazı alayım mı diyor, sonradan bir topukluyor.
Sonra direkt otuza böyle fırlattı kendini. otuz otuz beşleri gördü.